1, 2.
3, 4, 5, 6, 7. Nefes al, bravo. Evet abi.
Bayağı açım.
Ben de açım. <laughs> cardio yapacağız.
Ama bayağıdır ölçüm yapmıyorum. Bir seni şaşırtmak istiyorum bugün.
Tahminde bulunacağız mı yine?
Vay vay vay.
Kardeşim günaydın.
Günaydın. <laughs>
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Zaman geldi.
Teşekkür ederim.
8. hafta çattı.
Evet. Sanki son hafta gibi ama
Yok, o kadar değil.
o kadar değil mi?
Ona öyle gelmiyor.
Şimdi beklentileri yükseltmeyelim de. Gel otur.
Eyvallah abi.
Beklentileri yükseltmeyelim de.
Yine ben bir önceki ölçüme bakıyorum.
Bakalım.
Hatırlamak için.
Şimdi şöyle bir görüntü vereyim.
Tamam.
Yine tahminleri alalım.
Tahminde bulun.
Şöyle bir.
Tahminde bulunuyoruz değil mi şu an? Çoğu su, derimiz biraz kalın. Abi dokunabilir miyim? Özel değilse. <laughs> Yumuşamayı görüyorsun değil mi?
Evet.
Bir de belin arkasına bakayım. Mesela bak şu gelen kalınlığı hissediyor musun? İşte bu bizim su ve deri.
Evet ama orası bayağı büyüktü.
Tabii canım bayağı büyük, bayağı gitti. Şimdi ben sana tahminde bulunayım. En son %15 mi çıktı?
Evet.
%15.7 idi bir öncekinde. Kilo da 88.5.
Abi 11.8 ya da 12.
Allah Allah.
Ben de %10. 10.5.
Kaç hafta geçti üstünden? 2 mi 3 mü?
Hemen onu da söyleyeyim. 10. ayın 6'sıymış bir önceki.
Hadi bakalım.
Evet, artık görelim şunu. Ama görüntüyü beğendin mi 8. hafta için?
Çok şık. Bunun yani dediğim gibi biraz su attık mı form hazır aslında ama derimizi inceltmemiz lazım.
Hazır.
Şimdi karın kaslarının ciddi anlamda eski çıkardığın karın kaslarından daha sert bir görüntüye ulaşması için deri incelmesi lazım ön tarafın ve bu da gerçek anlamda zor diyetten geçiyor abi. O yüzden şu an çok iyi. Ben ilk başladığım güne harbi çok iyi.
Ama 4 hafta biraz daha zorlaştı. <laughs> Bak, Mustafa'nın klasik.
Ama haksız mıyım? Sen şimdi bir şey daha iyi çıkması için bir şeyleri zorlaman gerekiyor.
Yok, çok iyi. Kesinlikle canım. Kesinlikle. Yani şu iyi ama çok daha iyisi de olur yani.
Abi biz iyi, kötü demiyoruz. Çok iyi ama daha iyisine ihtiyacımız var.
Aynen.
Evet.
Tutabilirsin hocam.
11.
11. Tam aranız çıktı ya.
Araya.
Vay be.
Evet abi. Güzel güzel, moral mi bozdun?
Çok iyi.
Niye ya? Onun altını bekliyordun. <laughs>
<laughs>
Biz dün konuştuk.
Aynen.
<laughs> Biz dün bir küçük bir konuşma.
Neyse. Aynen. <laughs> Bizim küçük bir iddiamız vardı.
Küçük bir iddiamız vardı da.
Kendi aranızda.
Ama şey, evet.
Evet, evet.
Kim kazandı şu an? Büyük bir ihtimal sen kaybettin.
Ben 9-10 arası falan dedim. Evet.
Daha değil abi.
Daha değil, evet.
Değil.
Çünkü ben şeyi düşündüm. Şimdi ben de kendim de bir ara düşmüştüm. %10'un altına düştüğün zaman artık böyle natürel pozisyonda karın kaslarını nefes alırken bile sanki tişörtün üstünden dışarı çıkacak gibi oluyor.
Değişiyor.
O hissiyatı ben ilk defa hayatımda yaşadığım zaman işte %8,5-9'lara düştüğüm zamandı. O yüzden orayı dedim ki ya çok az kaldı hocam dedim. Belki %1-2 ve o böyle bir anda olacak bir şey.
Sen gazlamışsın onu.
Aynen. Ama bence %10'un üzerindedir diye tahmin ediyorum dedim.
Hı hı.
Dün %11 çıktı.
Evet ama form jilet sadece bizim
Ama çok iyi.
Evet.
daha iyisine ihtiyacımız.
Normal sedanter bir insanın bu kadar düzenli yaşaması biraz zor olabilir.
Zor.
Nereden anlıyorum bunu? Mesela arkadaşlarım devamlı diyete başlıyor şu an. Sana geçen videoda da söylemiştim. Ve devamlı soru soruyorlar. Hem üyeler hem sosyal çevremdeki, yakın çevremdeki arkadaşlarım. Bir şeyler istiyorum onlardan. Tamam mı? Ben de yani bak şunu yap, işte su iç falan filan. Yani çok basit şeyleri yapamadıkları zaman sonuç bekliyorlar. Ben de onlara şöyle bir cevap veriyorum.
Değil mi?
Diyorum ki yani sen bunları yapmazsan o zaman ben sana yardımcı olamam ya da sen kendi yardımcı olamazsın. Bir de onlar hep şey bekliyor mesela. İşte biri bana yardımcı olsun falan. Şimdi sen bana yardımcı oldun tabii ki, yol gösterdin. Bazı şeyleri anlattın. Ama ne yaptın? Beni yoluma bıraktın, rutinimde devam ediyorum.
Evet evet evet.
Beni arada kontrol ediyorsun. Sen de öyle yani. Ben her gün sizi arıyor muyum mesela?
Ama bunu yapabilen birisin.
Abi bunu bence herkes yapmalı işte aslında mesajım o. Yani ben de birilerine yardımcı olabilirim ya da sen de diyetisyen olarak yardımcı olabilirsin ya da sen hoca olarak.
Evet.
Ama aslında insan sadece kendi yapabilir yani. Yani her abi yani ve her dakika arayıp yaptıramaz yani.
Hiç kimse sana bir şey zorla yaptıramaz. Aynen öyle. Mümkün değil.
Mümkün değil. O yüzden bence bu disipline birkaç haftada girmek zor. Ama girdikten sonrası da müthiş su gibi geçiyor.
Su gibi geliyor.
En iyi hissettiğim haftalardayım.
Şu an askerim böyle betimlemesi doğru olur diye düşünüyorum.
Evet.
Asker hani hatasız, jilet gibi her şeyi tık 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 yapıyorsun.
Öyle öyle.
Ben tam yarışa bir ay kala öyle hissediyorum abi. Yarışa bir ay kala derken sert gittiğin zaman hani unutma şansın yok.
Tabii. Değil mi?
Rutininde bir tek o var, ön belleğinde hep o kalmış, anladın mı? Başka bir şey yok.
Seni şu an anlıyorum.
Yani böyle şeysin ha, evet o da vardı, unutmadım aklımda. Alarm kurmana gerek bile yok. Sabah kendiliğinden uyanıyorsundur falan böyle.
Hepsi.
Rutinin buna dönüyor tamamen ve şey oluyorsun.
Evet evet.
Daha özgüvenli oluyorsun. Bu konuyu ezberledim artık, hata yok. Devam, daha zorlanabilirim hale geliyorsun.
Kesinlikle abi ve bence benim hani bir konuda başarılıyım dersem eğer bunu yalan yok yani.
Disiplin.
Yok, disiplin konusunu yapmak zorundayım zaten yani.
Rutinim bu zaten. Evet.
Çok yoğun bir dönemde bunu yaptım.
Hmm.
Şimdi mesela bu haftam rahat biraz. Mesela çok rahat geliyor her şey. Ben günde 4-5 toplantı yaparken bunu yaptım. O yüzden aslında mesajım şu.
Arkadaşlarım bazen bana şunu söylüyor. Abi ben işte yapamam abi çünkü çok yok.
Çok yoğunum.
Abi ben de iş adamıyım. <laughs> Yani yanlış anlamayın ama ben de şu an yarışmaya hazırlanmıyorum. Ben fit olmaya çalışıyorum. Bir yandan şirket kurdum, büyütüyorum. O yüzden yoğunum bir bahane değil. Kim olursa olsun eğer o benim yemek saatimse gerçekten bir yönetici bile benim ofisime gelip toplantı yapsa özür diliyorum abi.
Yerim yemeği.
Özür dilerim diyorum. Yani size ne ısmarlayayım? Ben aç değilim. Kahve, kahve. Açıyorum abi, adam varken bal dayıyorum. Yani bazılarına bu garip gelebilir ama ben şu an rutindeyim ve bunu böyle yapmak zorundayım aynen.
Bana gelmiyor. Aynı şeyi biz de yapıyoruz.
Şimdi ben cardio yapmadım, sen yapmadın herhalde değil mi?
Ben de yapmadım. Giyinip geldim hatta. Direkt cardio geçelim.
O zaman süper, bir cardio yapalım ki ondan sonra yemeğimizi yiyelim, bir şu boşluklar bir dolsun, biraz kendimi zayıf hissetmeye başladım.
Haydi abi. Evet. Ben de bayağı acıktım. Cardio evet abi. O evde olsaydı ben 2 saat yapmıştım bugün onu. Gerçekten. Şu an 5 kilo aldım ya. Kaç 5 kilo ya? <laughs> 8 kilo falandım. Olay şu. Sabah kalktım. Cardio yapacağım. Gülşah dedi ben teknede kaldım. Eve geldim saat 10. Hemen cardio geçmek için acele ediyorum. Yağ yakıcımı içtim, L-karnitin falan derken hazırlandım, Churchill'ımı içtim. Bir çıktım bisiklete. Ben bisiklette 3 litre su içtim. İçene kadar 5 kere tuvalete gittim ama. Yani dün akşam diyet bozdum, su atıyor sürekli. 5 kere tuvalete gittim, 2 kere büyük tuvaletime çıktım. O gün bir kardiyodan önce bir de kardiyonun ortasında geldi. Gittim tuvalete. Sonra tartıya çıktım. Ya dedim bu kadar boşaltım var, ne oluyor bir gidiyorum diye.
Evet, yine olmadı.
Öyle bir duruma düştüm. Ben normalde kardiyoda ne tartılacak adam değilim. Mümkün değil böyle bir şey yapmam ama 3 litre su içtim. Sabah tuvalete çıktım. Oğlum su atmışımdır ya <laughs> dedim bir bakayım şuna.
Şimdi zaten sen ne anlatırsan anlat.
118 çıktı.
<clears throat> Ben de diyette olan bir adam olarak. Senle her buluşmamızda en son burger yemek gitmiştik beraber. <laughs> Adam arabadan iniyorum.
Evet.
Tak görüyorum. Ben zaten senin ne yaptığını <laughs> görebiliyorum, tamam. Bir bakıyorum buralar çökmüş.
Evet. Evet.
Tamam, bir bakıyorum burası böyle biraz daha kat falan.
Oğlum çok iyisin ya dedi. Şimdi baktın yanaklar şiş.
Yok yine çok iyisin de. Ondan sonra şimdi arabadan indi böyle. Bam diye böyle bir baktım. Bir dakika ya, biraz daha büyük bir adam. Yanaklarda kökler yok falan. Hemen diyetini anlıyorum. O yüzden soru soruyorum.
Evet.
Ama aslında cevabı biliyorum yani, tamam mı? Çünkü artık ben de sürecin içinde olduğum için tabii hissedebiliyorum karşımdakinin neler yaptığını.
Alıştım. Süper.
Şu yalnız şeye takıldım.
Ama çok iyi hissediyor be bozunca.
Evet. Bilmiyorum, onu göreceğiz. <laughs> Bütün anlattıkların arasında şeye takıldım.
Şu an doğmuş hissediyorum yani.
Tekne falan filan diyorsun da biliyorsun en güzel tekne arkadaşın teknesi derler.
Abi öyle diyorlarmış.
Aynen. Onu ben bilmiyorum işte. Onu bir şey yapmak <laughs> istiyorum.
<laughs> Öyle diyorlarmış. Ben 4 gündür 3 gündür teknede kalıyorum abi.
Gerçekleştirmek istiyorum. Evet, farkındayım.
Eve uğramıyorum pek. Çok keyifli, sevdim. Pendik Marina'da.
Orada salon yakınken cardiyoyu oraya gidiyorum.
Oh.
Dönüp teknede mesai yapıyorum. Akşam da yine antrenmana gidiyorum. İşte cardiyoya McFit'e gidiyorum. Antrenmana sporcuyla falan gidiyorum. Değişiklik oluyor.
Harika.
Biraz ofisten de uzak kaldım. İyi oldu. İşimi orada yapabiliyorum. Ekiple de sürekli irtibat halinde olduğum için işimi orada rahat rahat yürütebiliyorum. Bu arada tekneyle yapamadığım bir şey yapalım seninle. Ben şunu şimdiye kadar yapacağım deyip yapamadım. Neden diyeceksin? Havalar müsait olmadı. Ben diyetteydim. Ona gücüm olmadı falan. Atlayalım buradan tekneye. Gidelim Heybeliada'ya. Çamkoyu'na. Orada dalga da yok.
Vay.
Güneş varken sabah 9 gibi orada olursak yanaşalım karaya. Orada bir ormanda güzel bir saat cardio.
Of. Bir cardio. Of.
Gelelim tekneye, kahvaltımızı ısıtıp yiyelim mis gibi. Biraz güneşlenelim teknede.
Of.
Biraz böyle güneşi kıyafetlerle alalım tabii. Güneşlenemeyiz bu havada da. Sonra böyle bir çay kahvemizi içeriz, antrenmana geçeriz. Böyle bir keyifli bir şey yapabiliriz sabah.
Müthiş bir program.
Ben yapamadım, beraber yaparız diye düşünüyorum.
Vallahi çok seviyorum. Ümraniye Millet Bahçesi'nde bile nasıl keyif almıştım ya.
Değil mi?
O güneş, o doğa falan. Orası çok güzel bir yer. Ama şimdi tabii adaya falan gidersek bir şeyimiz değişir yani. Auramız değişir.
Tabii ki.
Sen de çok yoğun bir adamsın. Biz buluşuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Böyle var ya yani bütün gün beraberiz. Çok da keyifli geçiyor yani Mustafa'yı görmek her zaman çok güzel. Bir arkadaş olarak öncelikle.
Sağ ol abi.
Antrenman dışında da. Ama böyle birbirimizden koptuğumuz anlarımız var. Bir anda böyle birbirimizden uzaklaşıp böyle herkes telefona dalıyor. Ben işlerimi hallediyorum. O tekrar buluşuyoruz gibi oluyor.
Maalesef.
Bunun da en büyük sebebi ikimizin de tabii ki arka planda birçok sorumluluğu var. Zaten zamanı olan arkadaşlarıma ben şunu söylüyorum ya. Hani ciddi zamanım var. Diyet yapman, antrenman yapman çok daha kolay. Biz bu kadar ciddi diyetleri ve antrenmanları bu yoğunluk arasında yapıyoruz. Bana birisi sorumluluklarımı alsaydı ben bir şey söyleyeyim sana bilmiyorum.
Evet.
Yani tabii çok boş durmak da bu arada iyi bir şey değil ama hani çok daha
İleri seviye şeyler yapabilirdim.
yapabilirdim diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii ki.
Şimdi sen daha demin bana bir söz verdin ya.
Ne söz verdim?
Adaya gidelim falan, tekne mekne falan.
Ha evet. <laughs> Ne söz verdim?
Ondan önceki videoda bir söz daha almıştım sanki.
Ya, baklava sözü müydü o?
Tam videonun sonunda böyle. Bilmiyorum. Ya hiç anla, <laughs> hiç anla. Gülşah da burada gülüyor bu arada. Yani işte böyle bir de tam antrenman yapmışız böyle pump. Nabız 138 falan. Böyle böyle söz verdin bana. O zaman Dün akşam var ya arkadaşlar, dün akşam bak bunu size anlatmam lazım.
Bir şey diyeceğim. <laughs>
Dün akşam saat böyle 11.30 gibi yatağa geçtim. Bir alışkanlığım var. Gerçekten ben de çok ciddi bir YouTube izleyicisiyim. Çok yabancı böyle kamp kanallarını izliyorum. Çok seviyorum. Bir de Mustafa iyi arkadaşım olduğu için Mustafa'nın ne yapmış acaba diye. Onu en son etkinliğe falan gittiler çünkü beraber. Hani bir bakayım ne yapmışlar diye onun videolarını da takip ediyorum tabii ki.
Yatağa yattım. Böyle tek kulaklığımı taktım, yan döndüm. Telefonu böyle ışığa dayadım. Böyle bir setup'ım var benim. Tak bastım play'e. Videoyu gösterdim sabah. 30 saniye izlemişim. Ondan sonrası yok. Çünkü video ilk 2,5 dakikası baklava ile ilgili. <laughs> Tamam mı?
Evet öyle ileride.
Gerçekten hani yani gündemim olmadığı için ve evde de tatlı olmadığı için Sahra sağ olsun bu süreçte bana çok destek oldu o konuda. Aklıma gelmiyor. Ama izleyince bak dün akşam kötü oldum. O yüzden o şekersiz baklavanın tekrardan 8. haftada bir sözünü almak istiyorum. Artık şu Adapazarı'na mı gideyim?
8. hafta.
Ben adres var, Adapazarı'na gideyim. Memleket çok uzak değil.
Ben aslında şey dedim sana, beraber gidip yer geliriz gibi düşündüm. O gün de yoğunluğun olduğu için hadi abi gidelim Sakarya'ya diyemedim.
Hı. Ha benim <laughs> arkadaşlar geri alıyorum.
Yani senin yoğunluğundan dolayı.
Şey benim <laughs> pardon.
<laughs> Yani sözüm söz, ben sözümü tutarım. Ben seni alır Sakarya'ya götürüp geri getiririm.
Tabii ki tutarsın.
Hiç dert değil benim için. Sen müsaitim de bana.
Tabii ki tutarsın. Ben tutmazsın demiyorum. Sana bir zaman limiti vermemiştim. Sadece hatırlatma amacıyla.
Eyvallah. Ben seneye diye düşündüm aslında.
Yoksa sözün... Seni...
<laughs> Yeri seneye gibisinden düşündüm.
<laughs> Tamam. O zaman bir şey kalmadı, evet tamam.
Evet, 2 ay falan var yani.
Yani seneye benim için şu an gayet iyi bir şey.
O zaman tamam.
Tamam o zaman adaya gidiyoruz. Tekneyle beraber ve cardio yapıyoruz.
Bunu yapalım ya, güzel olur. Tamam.
Oradan da dostumuz Adem Kılıççı'nın Sporşu'la mekanına gideriz.
Aynen, antrenmana geçeriz.
Bir kere daha oraya gitmiştik. Çok keyifli olmuştu. Çok sevdim orayı da.
Evet.
Farklı spor salonları da bize iyi geliyor.
Farklılık güzel abi ya.
Bir de şekersiz baklava Adapazarı'na gidemesek bile o videoda şey gördüm. Söylüyormuşsun, ofisine gönderiyorlarmış. Öyle bir Gülşah, Gülşah, Gülşah.
Onu da oraya kadar izledin mi ya? <laughs> Oraya kadar da mı izledin?
Doğru değil mi? Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Sıkı takipçinin. Söylüyormuşsun, ofisine geliyormuş.
Evet, sağ ol abi.
İstersen şöyle ufak bir şey söyle. <laughs>
30. saniyede var mı o konuşmaya?
Tamam 40 saniye, 40 saniye izleşim.
<laughs>
Anlatıyor, anlatıyor. Ya bayağı anlatıyor ya. Evet, evet.
İyi tamam abi, ben söyleyeyim gelsin.
Tamam gelsin.
<laughs> Tamam, cevizli mi soğuk mu?
Ondan sonra sen nasıl dersen ya.
Lezzetli, müthiş olsun diyorsan soğuk baklavayı öneririm şu an.
Tamam.
Efsane 4 dilim getireceğim sana. 4 dilim.
Tamam, okey. Sözünü aldık. Peki bugün seninle antrenman yaptığım günler hep çok verimli geçiyor. Ve özellikle karb aldığım ve kendimi iyi hissettiğim dönemlerde daha da seninle antrenman yapmak istiyorum.
Bugün mesela iyi pump bulursun.
Bugün iyi, evet olurum. Ki antrenman sonrasında sana pump'ımı göstermek istiyorum.
Evet.
İtiş olmasa bile, çekiş olsa bile yine de çok ciddi pump olacağını düşünüyorum.
Yok, geldiğimde herkes şey diyor, abi antrenmanda ne oluyorsun falan diyorlar ya.
Evet, evet.
Ne oluyor lan <laughs> bu antrenmanda?
Gerçekten bak çok değil.
Merak ediyorum diyor.
Seninle bu süreç bitmeden bir itiş antrenman yapacağım.
Tamam.
Hakikaten. Göktuğ kardeşim sağ olsun beni çok motive etti o konuda. Onunla yaptığım videoda.
Tamam, tekne günü itiş antrenmanı yapalım.
Olur.
Tamam.
Tamam harika. O zaman şimdi sırt antrenmanına geçiyoruz. Sırt antrenmanına.
Bence güzel olur. O zaman antrenmanda görüşürüz.
Hadi bakalım. Evet, genelde şu alanda böyle pumpluyorum falan, insanlar yanıma geliyor falan böyle hocam çok büyümüş, çok iyi olmuşum falan. Bugün karizma yerlerde.
Aynı muhabbet. <laughs> Her video.
<laughs> Bilerek yapıyorum.
Her video girişimiz böyle.
Yok kardeşim, çok iyisin.
Eyvallah.
Şimdi cardiyomuzu yaptık. Seninle bütün günü beraber geçiriyoruz.
Evet.
Sohbetimizi yaptık. Tabii biz sizin izlemediğiniz aradaki dönemlerde hem işle ilgili hem antrenmanla hem diyetle ilgili falan acayip istişare ediyoruz. Çünkü arkadaşlık böyle bir şey. Birbirimizden iyi bildiğimiz şeyler olabilir. Egomuzu kenara bırakıp kendimiz kendi şirketlerimizde, kendi işlerimizde ana adam olabiliriz. Ama ben ondan çok şey öğreniyorum. Belki de o benden öğreniyor. O yüzden istişare ediyoruz.
Bayağı, bayağı.
Tabii ki güldüğünüz dostlarınız olsun, güzel vakit geçirdiğiniz dostlarınız olsun ama aynı zamanda bence hayatınızdaki herkesin size bir şekilde dokunması gerekiyor ve bir şeyler vermesi gerekiyor. Bu sizi güldürmek de olabilir, öneriler de olabilir, spora teşvik etme de olabilir ama bir şekilde insanlarla bu alışveriş içinde olmaya çalışın diyorum. Benim bütün arkadaşlarımın özellikleri var. Bu son 8 haftadır da ben Mustafa'nın hayatına göre yaşadığım için ondan çok şey alıyorum ama belki ben ona başka şey yaptıracağım ileride, boks torbasına vuracağız.
Evet.
İşle ilgili belki farklı şeyler açıldığı zaman ben tecrübemi paylaşacağım falan. Bu çok keyifli bir şey ama günün en keyifli anı ne olursa olsun antrenman yaptığımız an. O yüzden farkındaysanız şu anda mimiklerimizi yavaş yavaş kaybedip terlemeye ve moda girmeye ve gerçekten antrenman yapmaya başlıyoruz.
Moda girmeye.
Bununla ilgili sadece şunu söyleyeceğim. Sen bana ilk haftalarda bunu çok söylemiştin. Ben de çok hissetmeye başladım. Bütün kaslarımı, bütün ittiğim, çektiğim şeyi düşünerek yapmaya başladım.
Evet.
Balaban'a geldiğim zaman burada antrenman yaparken ciddi konsantre olmaya başladım. Kaslarıma ve çalıştırdığım bölgelerime. Bazen üyeler görüyorum, hocayla konuşurken böyle çekip itiyorlar. Diyorum ki tabii hoca oradayken müdahale etmeyeyim. Çünkü eminim onlar da onların iyiliğini istiyor ama antrenman içinde, antrenman ne olursa olsun konsantre olmak ve gerçekten orada olmak bence faydayı çok arttırıyor.
Kesinlikle.
Bunu ilk haftalarda senin gibi yapamıyordum ama son birkaç haftadır çok konsantreyim. Çünkü kaslarımla daha iyi hissetmeye başladım. O yüzden bugün bence çok güzel bir idman yapacağız.
Evet.
Ne diyorsun hocam?
Bence de. Gayet iyi geçecek abi. Çalıştığım bölgeyi düşünmek pump'ı %100 arttırdığını düşünüyorum kesinlikle ve oranın hissiyatını hissetmen çok farklı bir duygu.
Değil mi?
Ya ben önceden kafam işteyken hep antrenman yapıyordum ki bazen hala öyle oluyor ama ne zamanki telefonu bırakıp antrenmana girip müziği takıp odaklandığımda pump'ım ilk hareketlerde geliyor. Öbür türlü dördüncü, beşinci harekete kayabiliyor, aksayabiliyor veya pump olmadan antrenmanı bitirebiliyorum.
Evet.
Bence düşünerek çalışmak, hissederek çalışmak çok önemli. Şu an bir kanat programı yapalım hemen. Ne yapacağız bugün? Hareketlerimizi seçelim.
Tamam. Sen söyle tabii ki.
Tamam. Yani buradaki makinelerimizden başlayacağız gene. Burada 4 set 10 tekrarlı biraz ağır kilo. Son tekrarda da statik beklemeli bir setle başlayalım. Biraz canım yansın aynen.
Tamam burada.
Lat pull down'la başlayalım. Isınalım önce.
Tamam.
O zaman başlıyoruz.
Hadi başlıyoruz.
2, kal. 3, sende. 4, 5, 6, kal abi. 7, 8, kal. 9, yavaş. Bravo. 1, kontrollü. 2, 3, 4, bravo. 5, 8, 9, bırak.
Çok iyiymiş bu arada. Oh.
Kesinlikle kanat sırt antrenmanlarında strap kullan abi ya.
Tamam.
İyi olur.
Bir şey daha ekledik bugün. Listeye bir şey daha ekledik.
Çekiş şimdi.
Yok gerçekten böyle ufak ekipmanlar falan çok önemli ya.
Şimdi bizim strapler geliyor.
Tamam.
Güzel olacak.
İsmi ne olacak?
İsmini yani Big Green Strap diye çıkacak yine ama özel bir ismi olmayacak.
Söylemeyelim mi? O zaman bu videoyu paylaştığım zaman eğer strapler çıkmış olursa aşağıda paylaşabilir miyim?
Tabii ki.
Tamam, o zaman çıktıysa paylaşıyorum.
Hediyem zaten abi sana renkli. <laughs> Tamamdır. Bir tane süper set yapalım istiyorum.
Tamam.
Alt çekişi yapalım. Onunla straight arm'ı süper set yapalım. Birleşik set.
Alt çekiş ve straight arm.
Yani evet. Aynen.
Harika.
Bunu dik çekiyoruz. Oradaki straight arm'da birleşik set.
Tamam.
Onu ayarladık.
Değil mi burayı?
Abi şimdi birinci hareketimiz lat pulldown.
Evet.
İkincisi row machine yaptık.
Tamam.
Dik tutuş. Oradan da straight arm'ı birleşik set yaptık.
Tamam.
Üçüncü hareketimiz bitti.
Tamam.
Dörde geçiyoruz. Bence tek kolla bir hareket yapalım istiyorum. Ya dumbbell row yapalım ya cable'da single arm row yapalım.
Ben hep dumbbell'la bench'te yapıyorum.
Tamam.
Cable hiç yapmadım. Bugün tecrübe etmek adına yaparsak çok sevinirim.
Olur. Güzel olur.
Senden öğrenmiş olurum en azından.
Tamam abi.
Biraz yavaş yap abi. Özellikle salma kısmını. Evet. Süpersin. Ön kol damarların çok şık duruyor bu arada.
Ağırlık idmanından aldığın keyif, kaslar geliştikçe çok fark ediyor. Yani ilk haftalarda zorla tutmak istediğim o bar, o grip ve beni zorlayan o yanan şey, son haftalarda sanki tabiri caizse çekmeye ve itmeye ihtiyacım var ve sanki çektikçe ve ittikçe rahatlıyor, mutlu oluyorum gibi geliyor. Ve bu bir paradoks. Yani aslında buradan buraya geçince bu sefer idmandan çıkamıyorsun. O yüzden ben antrenman yapmayan arkadaşlarıma diyorum ki tamam zorlanıyorsunuz ama öyle bir yere geleceksin ki ben de sizin başladığınız yerden başladım.
Değil mi?
Ben o yüzden her şeyi bozdum, antrenmansızdım, diyetsizdim ki gerçekten bir değişim yapayım diye. Yoksa formda başlamadım.
Evet, kesinlikle.
O itip çekmeler bana külfet gelirken şimdi çektikçe sanki bedenim bunu istiyor.
Şimdi
İnsanların bunu anlamasını istiyorum bazen. Bilmiyorum doğru ifade ediyor muyum?
çok doğru ifade ettin abi, aynen.
Mesela sen de şu an antrenman yaparken daha bir şey gibi hissediyorum partner. Ama ilk başta arkandan gelen böyle
Şu an birlikteyiz ve birbirimizi çekiyoruz abi.
ha ya estağfurullah ama yani en azından hissettiğimi hissediyorum ve bu çok güzel bir şey. Bir söz vardır. Odadaki en iyi adam sensen yanlış odadasın diye. Yani hep ortamınızda en güçlü, en kuvvetli, en çok bilen, en çok döven siz olursanız eğer gelişim çok yavaşlıyor. Tabii ki ortamınızdaki patron, lider, en iyi sporcu siz olabilirsiniz ama daha iyi olmak için her zaman sizden daha iyilerin olduğu ortamlara gitmek zorundasınız. Ben bunu dövüşçü olduğum zaman da yapıyordum. Amerika'ya gidiyordum, Brezilya'ya gidiyordum. Türkiye'de farklı dövüşlerle, farklı sporlarla, branşlarla antrenman yaparak kendimi geliştirmeye çalışıyordum. Şimdi de fitness yaparken benden bu işi çok daha iyi bilen, çok daha bu konuda ileride insanlarla bir araya gelmeye çalışıyorum ki böyle bir şansım var tabii. Daha ileriye gideyim. Yoksa bulunduğum yerde devamlı en iyi olmak, işte en iyiyim demiyorum ama hani en iyi olmaya çalışmak diyeyim. Aslında tatmin edici bir şey olsa da geliştiren bir şey değil. O yüzden her bakımdan sizi daha ileri götürecek ortamlara mutlaka girin.
Sana iyi pompa oldun ha.
Ben sana dedim, ben seni baştan uyardım. Benimle antrenman yapma, kendini küçük sayarsın dedim. Dinlemedin abi. Ya anlamıyor.
Ama hep bozuyorsunuz beni hocam. Sorun değil.
<laughs> Çok seviyorum bunu.
Bunlar güzel hareketler.
Çünkü
Ben burada çok kalça yaptım. Eski salonumda vardı. Tabii şey abi, herkesin yapabileceği hareketler değil ama üzerine gittim mi acayip sağlam bir sırt yapar sana yani. Başlayalım beraber.
olur. Sen başla, ben takip edeyim.
Sen beni bir hafta önce görmüştün.
Tabii bir hafta önce oturduk burada.
Ve bir haftada da değiştiğimi söyledim. Bu beni motive etti. Zahit, Leziz Diyet'in kurucularından, ortaklarından bir tanesi ve gerçekten de bu süreçte bana çok destek oldu.
Evet, severek. Gerçekten severek. Ben seni abi böyle görünce ben mutlu oluyorum. Yani anladın mı?
<laughs> Sağ ol.
Ben de yapacağım diyorum kendi kendime. Ben de başlıyorum. Biraz başlıyorum.
Başlıyorsun değil mi? Bak seni de motive etmişim.
<laughs> Evet.
Ya inan yakın çevremde çok insan seni de aramaya başladılar. Hem sosyal çevremde hem sosyal medyada birçok insan diyete başlıyor. Bu da beni ateşliyor. Diyorum ki devam etmeliyim.
Evet.
İnsanlara inspiration.
Ya bildiğin öncü gibi bir şey oldu.
Estağfurullah. Ama
İyi oldu ama herkes için de, senin için de.
sağ ol. Sen de buraya kadar gelmişken seni insanlarla tanıştırmak istedim. Ve süreçte de bana desteğin çok fazla.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok fazla.
Ne demek?
Ve bana olan inancın da çok fazla. Hiçbir karşılık beklemeden. Zahit bana hiçbir şey demedi. Abi şunu yap, bunu yap falan. Hayır, ben elimden geldiğince ürünü paylaşmaya çalışıyorum. Bunun sebebi gerçekten ürüne inanıyorum. Leziz Diyet'le ilgili olan Balaban Pek'i veya Balaban Pek dışında Leziz Diyet'in sunduğu bütün şeyleri sizlerle paylaşacağım. Gerçekten gidip bunlara göz atın. Çünkü antrenman kadar, hatta daha önemlisi mutfak ve eğer ben bunu yapamıyorum diyorsanız da bunu birilerinin sizin için yapması gerekiyor. Yoksa sonuç almanız çok zor. Ayağına sağlık. Seni görmek güzel, tamam mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Bir dahakine ben senin podcast'ına geleceğim.
Olur.
Senin kanal neydi?
<laughs> Biz daha onu yeni kurduk hocam.
Tamam ama geliyorum.
Zahit Durmuş'a gelebilirler. Bakacağız.
Bir dahaki sefere podcast'te konuşuruz.
Tamam. Beraber yapacağız.
Tamam.
Sağ ol hocam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi.
Ah.
Buradan şey var. Şuradan E5'e çıkıyorsun.
Şurası
Şuradan Fikirtepe.
Hakan'ın ofisi.
Aynen Hakan'ın ofisi. Birazdan Heybady'ye gideceğiz ya beraber.
Evet.
Oradan şu Ankara asfaltına çıkıyor.
Şurası Palladium.
Şuradan Tekirdağ'a gidiyorsun.
Tamam.
Aynen.
Aynı rota bende de var ya.
Aynen.
Bakayım. Aynen.
Senin şey.
Benimki <laughs> Google Earth.
Senin şehir içi.
Google Earth.
Benim şehirler arası.
Direkt Bakırköy'den Borat.
Aynen. Senin direkt şey. Metro hatta şehir içi. Her yerden.
Burası daha açık, evet. Benimki Sakarya. Sakarya için.
Sakarya. Memleketim benim ya.
Vallahi süper bir antrenmandı. Gittikçe sana daha iyi partner olmaya başladığını düşünüyorum.
Kesinlikle ben şu an çok iyi bir antrenman çıkardığımızı düşünüyorum.
<laughs> Hakkını verdik. Ama sen yokken de evet ödevimi yapıyorum ki geldiğinde hem görüntü olarak hem konsantrasyon olarak.
Haberleri bize geliyor. Görüntün de bunu söylüyor abi.
Aynen. Sen de bugünü geçirmek çok güzeldi.
<laughs> Gayet iyiydi.
Çok güzel bir sırt antrenmanı yaptık.
Eyvallah abiciğim.
Ama daha 4 haftamız daha var.
Evet.
Ben tabii ki çok tatminkar olsam bile sen bir daha bana tam istediğimizin bu olmadığını, aslında daha gideceğimiz olduğunu göstermiş oldun.
Evet.
Tam bir koçsun.
<laughs>
Niye? Çünkü birazcık yelkenleri suya indirip aa çok iyisin falan desen.
Yok.
Ben de şimdi koç olduğum için anlıyorum onun psikolojisini. Çok doğru yapıyor. Ben böyle güzel tepkiler bekliyordum falan işte sabah ölçümlerde. Süper falan filan dese belki biraz rahatlayacağım için içinde bazı şeyleri bence onayladı ama dışarı göstermedi. Bu da senin gerçekten çok iyi bir antrenör olduğunu bana gösteriyor.
Eyvallah abi.
Çünkü ben de başka branşlarda antrenör olduğum için senin psikolojini çok iyi anlıyorum. Beni havaya sokmadın. Tebrik ediyorum. <laughs>
<laughs> Kendim için olsa da aynısını isterdim herhalde. Yani çünkü iyi olman, daha iyi olman gerekiyor. İyisin. Hiç kimse sana şu an kötü demez abi. Şu salonda çıkar üstünü 100 kişiye sor 99'u iyi der. Bir kişi beğenmez, o da sevmediği için.
O da sensin. <laughs> Tamam mı?
O da sevmediği için.
O da sensin.
Evet, şu an ben olabilirim o.
Evet.
Daha iyi olman lazım. Çünkü bizim amacımız o. Yoksa bunu bir şekilde de yapabilirdik form olarak. Yani ulaşılamaz bir form değil ama iyi bir form çıkaracaksak ortaya biraz daha üzerine düşmeliyiz. Son 4 hafta elimizden geleni yapalım.
Eline sağlık. Çok daha güzel videolar yapacağız. Teknemize bineceğiz. Şekersiz baklava yiyeceğiz.
Evet.
4 hafta kaldı. İzlemenizi biliyorum. Geriye dönük izleyin. 4 haftayı takip edin. Bu seride hem bilgiler, hem güzel antrenmanlar, hem motivasyon var. Takip eden, yorum yapan herkese teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere.